Arkadaşlar ben Alperen Güzel, yeni bir videoda <laughs> Onur ya.
Şimdiden videonun içine etti.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Güzel, yeni bir videoda birlikteyim. Bugün sizlerle birlikte Challenge Your Friends oynuyoruz. Bugün yanımda Onur var.
Yapma be.
Ee, merhaba Onur.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Ee, işte bugün yine size evde değilim biliyorsunuz, bir yer video çekiyorum.
Ama nerede?
Nerede? İlk videomu izleyerek öğrenebilirsiniz.
Evet, ab- abone olmadan da öğrenemezsiniz.
Şu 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 şu. Challenge Your Friends videomuzun dördüncüsünü çekiyoruz şu anda. Evet, bunu çektik. Baştan beri çektik. Şu birincisinde benim nerede olduğumu falan görebilirsiniz. <laughs> Evet, değil mi?
Ha, ben seni yenmiştim bir kere.
Hı hı. Bir kere yenebildi. Ezik.
Ha, sen de beni iki.
Aha, ezik. Neyse arkadaşlar, şimdi dördüncü oyunumuza başlıyoruz.
Başlat. Dur dur.
Yok oğlum, böyle şey değil. Ha evet, böyle karşılamaya çalışıyoruz. Oh yeah.
Sağ olun.
Oha, top git durmadan. Yay. Onu olunca bitiyor. Ezik. Beş olunca bitiyormuş.
Abi lan bilerek yaptım.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Bilerek attım tabii.
Ha, duydum ben.
Gel lan bir ella.
<laughs> Bilerek yapmadım ben. Hadi neyse.
Böyle Yusuf Yusuf olursun işte. Üç buçuk Onur.
Kork, çok korktum. Sağ olun.
<laughs> Çocuk durdu. Sayı aldı. İyi lan, ben de. Lan durmam lazım burada. Ve neyse arkadaşlar, size teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.